Açık olmaz da bu saatte ama açık. Yani bir nevi satış olmaz herhalde bu saatte. Maalesef burada esnaf kapıyla temizlik yapsa bile izin vermiyorlar. Burası kapalı herhalde. Bak reyonlarda var, hala devam ediyor. Ve reyonlar açık hala, bak görüyorsunuz, hiçbir değişiklik yok. Şey yok hani maalesef. Allah sonu hayretsin diyelim. Ne diyelim? Yani bir nevi esnaf perişan. Yani şu anda iftar saatine Diyarbakır'da 15 dakika kalmış. Ve maalesef yani demek istediğim, yasalara rağmen satış yapıyorlar. Yani sadece temizlik, efendim gıda dışında BİM'lerin satış yapmaması lazım. Bakın canlı yayın da yapıyorum. Yani sonuç itibariyle pandemi dönemidir. Muhakkak sağlık çok önemlidir. Kısıtlama oluyor. Yanlış, zamansız kısıtlama da biz geçelim. Sonuç itibariyle valiliğin eğer bir kararı varsa, valiliğin bir nevi özellikle market zincirlerinde gıda temizlik dışında eğer yasak varsa herkes bunu uygulamalı ama maalesef Diyarbakır'da gezdiğimiz çoğu markette rahatlıkla satış yapılıyor. Tabi bu arada valilik kararıyla Diyarbakır Hıfzıssıhha bir nevi efendim geziyor, yani cezalar da kesiliyor. Bunu da biliyoruz. Bunu sağ olsun DESO Başkanımız Sayın Alican Emedür Başkanımız da bize bir nevi bazı şeyleri gösterdi. Yani bir nevi esnaf olarak herkes kendi evine yakın marketleri gezer, denetler, kibarca uyarır. Yani diyoruz bari esnaf eşit olsun, eşit paylaşım, eşit yaşam diyoruz.